Merhaba arkadaşlar, ben Didim Sayan Gayrimenkul'den Ömer. Bugün altı buçuk milyona villa var dediler. Hisar Mahallesi'nde hemen koşa koşa geldik sizler için çekim yapmaya arkadaşlar. Bir de dört artı bir şeklindedir. Sıfır. Hiçbir evrak eksiği de yoktur arkadaşlar. Binamız daha yeni bitti. Isı yalıtım, su yalıtım, su yalıtım. Yani bütün hepsi mevcuttur yalıtımlarımızdan. Köşe başındayız. Kapalı otoparklı bu arada. Otoparktan da e, evimize girişimiz mevcuttur arkadaşlar. Bu arada bizim kısmımız buradan itibaren başlıyor. Yani şu kısımdan itibaren bize aittir. Böyle bu bahçe alanı, bu peyzaj, bahçe bize aittir. Şu kısma kadar komple bize ait arkadaşlar. İstiyorsanız etrafını da kapatabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış bir şey. dört artı bir şeklinde altı milyon beş yüz bin T L, oldukça geniş ve büyük bir ev, aşağı yukarı iki yüz metrekareye yakın. Şunun genişliğine bir bakalım. Klima tesisatımız hazır. Otomatik panjur sistemimiz hazır. Spot led ışık sistemimiz hazırdır. Dediğim gibi yerlerimiz altmışa yüz yirmi seramiktir. Doğalgaz tesisatımız da hazırdır ayrıyetten ve merkezi uydu sistemimiz de mevcuttur arkadaşlar. E, tezgahımız altı metre büyüklüğünde bir adet çimstone tezgahımız var. Mutfağımız da altı metre büyüklüğündedir arkadaşlar. Oldukça güzel ve geniş, kullanışlı bir ev. İstiyorsanız, dilerseniz ileride bu bahçe alanı size e, gereksiz geliyorsa kırıp buraya havuzda yapabilirsiniz. Bu da sizin tercihleriniz arasında, yani sizin istediğiniz şekilde e, şekillendirebilirsiniz yani. Burada güzel bir adet kapımız var. Gel abi sen. Yani burada güzel bir kapımız var. Yani şu merdiven boşluğundaki tuvaletten sizi kurtarıyor. Efeler Mahallesi'nde falan biliyorsunuz çok fazla bu problemi yaşıyoruz. Hemen göster istiyorsan buradan da. Burası sadece tuvalet ve lavabo kısmımız. Ama duşa, duş da konulabilirdi çünkü genişlik var. Yani e, klozeti e, buraya koyabilirdi, biraz daraltıp bunu biraz küçük yapabilirdi. Buraya bir adet de duş konulabilirdi. Daha iyi olabilirdi ama zaten ev çok büyük. Yukarıda ebeveyn banyosu falan var. Her şey var. Bakın buradan da kapalı otoparka çıkıyorsunuz. Evin içinden, dışarıdan gelmiyorsunuz. Buradan direkt kapalı otoparka kendinize ait yer mevcuttur. Zaten dört tane var. Çok fazla yok. dört tane, aşağısı oldukça büyük. Kapalı otoparka da çıkabiliyorsunuz.
Bu katımızda ise üç tane yatak odamız mevcuttur. Burada yerlerimiz parkedir. Odalardaki, e, odalarda daha çok parke kullanılmış arkadaşlar. Yani o da buradaki misafir odası ya da çocuk odası olarak kullanabileceğiniz bir oda. İşte aplikler, klima tesisatları, bir adet işte karşımızda, e, dolabımıza bir adet desen yapıştırmışlar. Antresit rengi zaten, e, doğramalar kullanmış. Sinekliklere kadar hepsi mevcuttur arkadaşlar. Spot led ışıkları. Parkeleri daha güzel parke kullanabilirlerdi. Onu söyleyeyim ben. Burada da bir adet yine tuvalet ve banyomuz var. Çamaşır makinamızın yeri hemen hazır. Hilton kullanılmış. Geniş bir adet banyo. Şuraya da karşımıza da bir adet işte şampuanları koymamız için niş yapılmış. Tabii en geniş oda burası. Bunun genişliği gayet güzel. Daha ne diyelim ya. <laughs> Ee, burada da yine spot led ışıklar, efendime söyleyeyim işte sineklikler. Bu sineklerin hepsi takılacaktır arkadaşlar. Çıkmış işte e, klima tesisatı, aplikler vesaire. Buradan da balkona çıkabiliyorsunuz. Ya bu balkonlar dediğim gibi çok fazla işe yaramıyor bu tür evlerde. Ee, biliyoruz çünkü sürekli ilk defa yer satmıyoruz. Bu balkonlar genelde çamaşır sermek için kullanılan balkonlar. Ya en alt katı kullanıyorsunuz ya da en üst kattaki terası kullanacaksınız. Diğer bir yatak odamız da burasıdır. Oldukça güzel ve kullanışlı. Yani iki tane büyük yatak odamız burada var arkadaşlar. Bir tane çocuk küçük yatak odamız mevcuttur burada. Ee, otomatik panjur sistemlerimiz zaten sıfır, daha yeni bitti burası. Güzel bir ev. Gerçekten fiyatı çok güzel. Bölgede bu fiyatlara yani çok fazla seçenek yok. Diğer bir yatak odamız da burasıdır arkadaşlar. Burada da üç tane, üç tane burada da ebeveyn banyomuz ve tuvaletimiz mevcuttur. Karşımızda çok güzel apliklerimiz var. Yere güzel bir desen veriyor. Zaten mut, e, yatak, yatak odası takımının e, baza başlığı bu tarafa gelecek. Oldukça geniş bir oda burası da. Burada da bir adet tuvalet ve banyomuz mevcuttur. Bayağı büyük ya. Bu kat çok güzel. Bu kat gerçekten iyi. Açmadık mı burada ışıkları?
Allah Allah. Burası da arkadaşlar bu teras kısmı da açılacak. Yani size bu şekilde zaten teslim edilmeyecek. Teras kısmı buradan komple açılacaktır. Sen şu tarafta dur istiyorsan. Bize ait olan kısım benim bulunduğum yere kadar. Bir de terasın işte bitiş noktasına kadar. Bunlar yukarı kalkacak. Pergoleler. Karşılık işte ee, normal pergoleli bir teras olacak. Kapalı bir teras olacak arkadaşlar. Fiyatımız da altı milyon beş yüz bin T L'dir. Tekrar söylüyorum. Gel abi içeri. Fiyat altı milyon beş yüz bin T L. dört artı bir. Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Çevresinde bakkal, market her şey mevcuttur arkadaşlar. Onu da söylüyorum. Onlar önemli bölgede rahatlıkla yürüme mesafesinde minibüs güzergahına gidebilirsiniz. Çevresinde markettir, bakkaldır, okuldur vesaire hepsi mevcuttur. Kapalı otoparklıdır. dört artı bir ebeveyn banyolu, teraslı. E, dilerseniz havuz yapımına da uygundur. Daha detaylı bilgi ve randevu için telefon açın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.